Bu coşkuyu sen de yaşa. Bravo. Dondurma hayatı.
Yeni Ülker Kellogg's Special K ile form kazanmak ve form korumak hem kolay hem keyifli. Yeni Ülker Kellogg's Special K.
Aslında bütün bunlar tek bir günde olmadı. Görünüşte birbirimize bir cep telefonu kadar yakındık. Ne zaman taşımakta zorlandığımız bir yük olmaya başladı, ne zaman faturalar bu kadar ağırlaştı, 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 ağırlaştı. İşte o zaman konuşmaya bile gücümüz kalmadı. Ama şimdi değişme zamanı.
Yeter ya, yeter!
Evet, değişme zamanı. Gözümüzü Avea gerçeklerine açma zamanı. Kaliteli iletişime gerçek fiyatla ulaşma zamanı. Şimdi gerçekleri konuşma zamanı. Avea, şimdi konuşma zamanı.
Taşı, taşı, nereye kadar?
Bir bahane lütfen.
Pandaların nesli tükeniyor. Onun için yiyorum.
Değil.
Ay, yazık onlara.
Ama tükenen insan nesli de olabilirdi değil mi? Bence bunu kutlamak lazım.
Ama pandaları sakın unutmayın.
Olur.
Olur. Buyurun.
Al beni, bahanesi çok.
Hmm.
Yeni bir iş kom, yeni bir iş kom, yeni bir iş, yeni bir hayat. Patron bak ne diyeceğim. Ben sana gıcığım. Tipin, duruşun, her şeyin benim sinirimi bozuyor. Ben de tıkır tıkır yeni bir işe girdim. Mis gibi yeni bir iş buldum.
Ben de senin şu küpene taktım.
Buna mı?
O yüzden yeni bir işe girdim. Senin kadar kaliteli bir eleman buldum. Yalnız bir küpesi eksik. Sen onu bırak da şiire bak. Yenibiş nokta com çalışana da çalıştırana da mutlu son.
Yeni bir iş kom, yeni bir iş kom, yeni bir iş, yeni bir hayat.
She, perfume and deodorant. She is the one.
Activa ile güzel bir vücut, daha iyi bir yaşam hemen teslim.
Bu sana.
Bu da bana.
Ülker Golf'ten çok. Şimdi yeni paketinde sekiz muhteşem tane ile.
Bu sana, bu da bana.
Kepeği ve tüm saç derisi sorunlarını Head and Shoulders'la kafanızdan atın. Head and Shoulders, dünyanın kepeğe karşı bir numaralı tercihi şimdi Türkiye'de. Head and Shoulders, tüm sorunları kafanızdan atın.
Teknosa müşterisini hemen tanırsınız. Çünkü Teknosa müşterisi en bol çeşit ve seçeneğe alışmıştır. Üstelik en uygun ödeme koşullarıyla. Teknosa, herkes için teknoloji.
Kamera şakası olabilir.
X O.
Come a little bit closer.
Fark edilirsin. X O, Alex Avyen.
Doygun ekmek. Yiyelim, güzelleşelim. <laughs> Doygun, tam buğday ekmeği.
Rexona Formen'le sınırsız hareket için sınır ötesi koruma. Rexona ile her an tertemiz.
Hayatınıza sihirli bir el dokunsa, mutluluğunuzu kat kat artırsa iyi olmaz mı? Mutfak Eurodekor.
En zor anlarında erkeklerin yanında. Rexona, dünyada bir numara.
Daihatsu Terios.
otuz üç yılımızı sizinle birlikte kutlamak için kısa bir süre yüzde otuz beşe varan indirimdeyiz. Üstelik peşin fiyatına on iki taksit, bonusa on yedi taksit imkanıyla sizinleyiz.
Köpeğe dönüşen bir baba, dünyanın en tüylü macerasına atılıyor. Bak şu köpeğe, iki Haziran'da sinemalarda.
Yoğurdun besleyici etkisi eşsiz bir duş keyfine dönüşüyor. İçerdiği yoğurt proteiniyle cildi nemlendirerek kurumasını engelleyen yeni yoğurtlu duş jelleri. Fa'dan.
Denize mi, tekrar duşa mı?
Fa, ferahlığı hisset.
Afiyet olsun.
Yoğurda bak, yoğurda. Bu nasıl bir lezzet? Nasıl yapıyorsunuz bunu?
E ben bakkal. <laughs> Çok uğraşıyoruz gerçekten. Hayvana özel yem veriyoruz. Zarif bir şekilde sağıyoruz. Türküler söyleyerekten tabii. Sonra ocağının sütü böyle şeylerde, özel çömleklerde mayalıyoruz.
Ya işte ya, lezzet.
Asla ışığın içeri giremediği odalarda bekletiyoruz. Odalar kerpiçte.
Dibini şöyle sıyırıyoruz.
Ne sıyırıyorsun? Bak hele koş.
İçim yoğurt, halis doğal yoğurt.
Yeni Ülker Kellogg's Special K ile form kazanmak ve form korumak hem kolay hem keyifli. Yeni Ülker Kellogg's Special K.
Anadolu Hayat Emeklilik'te Desperate Housewives devam ediyor.